Herkese tekrardan merhaba. Bu haftaki konumuz da e, gömülü sistemler ödevi hafta iki, yani ödev ikiyi e, ele alacağız. Ödev ikideki konumuz e, sıfır doksan dokuz sayacı yapmak, seven segment e, display ile beraber, yani yedi bölmeli ekranın e, kullanımıyla iki tanesini kullanacağız sıfır doksan dokuz yapacağımız için. E, bunun ana fikrimiz bu. E, devreye oluşturdum ben daha öncesinde ve size devreyi anlatacağım. E, ismim Oğuzhan Vural, Sivas Cumhuriyet Üniversitesi Mühendislik Fakültesi Bilgisayar Mühendisliği Bölümü öğrencisiyim. E, ikinci öğretim, e, numaram da iki bin on altı yüz kırk bir sıfır elli sekiz. Şimdi gelelim devremizdeki kullandığımız e, bileşenlere. Bileşenleri e, geçen hafta da bahsettim, Arduino'yu bahsetmeyeceğim tekrardan. E, katot yani seven segment e, display ekranımız var burada. iki adet kullandık çünkü sıfır doksan dokuz sayacı yapacağımız için. Bunu anlatacağım ben size hemen. Ee, seven segment yedi parçalı, yani en yaygın e, adı sayısal gösterge biçimlerinden biri olmasıdır. yedi çubuk parça sekiz oluşturacak şekilde birleştirilmiş. Elemanın uç sayısını azaltmak amacıyla ledlerin veya anotlar veya katotlar birleştirilir ve ortak anot gösterge ya da ortak katot gösterge adıyla da bilinir. E, rezistörlerimiz sabit yine aynı şekilde, onların yerlerini göstereceğim ben size. Burada tekrardan sıfır doksan dokuz sayıcı yapmak için transistör ve potansiyometre kullandık. Yani potansiyometre, iki adet potansiyometre, bunlardan biri hız, diğeri de yön için kullanacağ-, kullanmamız gerekiyor. üç tane e, butonumuz olacak. Bunlardan biri e, stop start, yani başlat ve durdur butonu. Diğeri ileriye, e, yani sayacımızı sıfır doksan dokuz e, sayacımızı ileriye sardırmak için, diğer buton ise geriye sardırmak için kullanacağımız e, buton olacak. E, geçen haftadan farklı olarak transistör nedir ondan bahsedeyim ben. E, transistör küçük elektrik sinyalleri yükseltmek veya anahtarlamak amacıyla kullanabileceğimiz bir yarı iletken devre elemanıdır. üç veya daha fazla bacağı bulunan transistörün bacaklarından birisine uygulanan elektrik sinyali ile diğer bacaklar arasındaki elektrik akımını kontrol edebiliriz. Transistör bu işe yarıyor. Ee, diğer e, farklı olarak kullanacağımız bir diğer bileşen ise potansiyometre. Potansiyometre de e, bir diğer adıyla reosta, yani e, bunu lise fizik derslerinde de muhtemelen görmüşsünüzdür. Reosta yani bir direnç çeşitlerinden birisidir. Çünkü e, direncin miktarını aza artırıp azaltıcı azaltarak istediğimiz e, e, özellikleri kullanmamıza e, yapar, şey neden olur. Elektroniğin temel elemanlarından biridir ve bu kontrol gerektiren devrelerin birçoğunda bulunmaktadır. Sembolde normal bir direncin üzerine ok eklenmesiyle meydana gelir. Bunun sebebi de direnç değerinin anlık kontrol edebildiğini göstermesidir. Bu şekilde anlattık. Şimdi gelelim devremize.
Devremizi nasıl yaptık? İlk önce ben size devremizi e, nasıl yaptığımızı anlatayım. Şimdi öncelikle e, sıfır doksan dokuz sayacını yapmak için bizim yedi segment yani yedi bölümlü ekranı kullanmamız gerekiyor. sıfır doksan dokuzda yapma, yapabilmek için iki tane kullandık doğal olarak. E, bunların ortak uç noktaları katot şeklinde, koda da o şekilde aktardım. Bunları kendi içlerinde e, birbirlerine bağlamanız gerekiyor. Yani Tinkercad'de bu iki tanesi, e, yani nasıl söyleyeyim, buradaki bileşenlerin, burada ekran yazdığımız zaman e, tek, yani yedi bölümlü tek bir ekran var. Bu sıfır doksan dokuz sayacını direkt yapabilmek için e, iki bölümlü ekran da olabilirdi. Ama tek bölümlü ekran olduğu için bunun iç taraflarından e, A'sını A'sını A'ya, B'sini B'ye, C'sini C'ye, D'sini D'ye, E'sini E'ye, yani tüm bu noktaların birbirlerine içeriden bağladım. Onu da nasıl yaptım? F'yi buradan aldım. Buradaki F'ye götürdüm. Atıyorum. Örnek gösteriyorum. Gösterdiğiniz zaman bunlar arkadan bağlı. Onu da hemen size göstereyim. Buradan ben kendilerini bağladım zaten. Ee, buradan da <clears throat> atıyorum A'sı, yani bunun bir sıralaması var tabii ki de, yazdığınız koda göre değişiyor. Çünkü mapping yapacağız biz kod içerisinde, göstereceğim o tarafı da. A'sını götürdüm ben buradan. E, direnç üzerinden geçirerek Arduino'muzun sıfır numaralı pin girişine bağladım. E, bu mapping'i zaten yapabilmek için nereye neyi bağladıysanız ona göre bir mapping yapmanız gerekiyor. E, bu bağlantıyı zaten biliyorsunuzdur. Muhtemelen araştırırsanız da görürsünüz. Bu bağlantıyı yaptık. Şimdi olayımız, biz buradaki transistörleri ne için kullandık? Bunların ortak, e, burada yazıyor zaten, ortak e, çıkışlarından biz bu transistörleri bir bacağına, buradaki, buradaki ortak e, adı yazmıyor gerçi burada, bir saniye, terminal iki ayağını da e, dirençle beraber götürdük. sekiz ve dokuz e, numaralı pin girişlerimize bağladık. Çünkü atıyorum biz buradaki e, şeyi, ekranı kullanmak istiyorsak buradaki transistör devresiyle sekiz numaralı pin girişini yapıp buradaki veriyi göstereceğiz. Buradakini kullanmak istiyorsak dokuz numaralı pin girişiyle buradaki ekranı kullanabilmek için transistöre ihtiyacımız var. Pardon. Ee, şimdi potansiyometre ne için kullandık? Buradaki soldaki potansiyometre bizim e, pardon e, soldaki potansiyometre bizim e, buradaki ekrandaki çıkacak sıfır doksan dokuz sayımızın yönünü, yani sağa çektiğimde, pardon, başlatmadan göremiyorum. Sağa çektiğim zaman e, yönünü artı olarak, yani sıfırdan yukarıya doksan dokuza doğru e, göstermemiz gerekiyor. Sol tarafa çektiğimizde ise Atıyorum yirmi otuz kırklarda bir yerde geri doğru saymamızı e, sağlıyor. Bu sağ taraftaki e, potansiyometrede bizim e, sayma hızımızı e, belli ediyor, gösteriyor. Kodlarda onun da ayarlamasını, matematiksel işlemlerini yaptık. Buradaki butonumuz e, başlat ve durdur butonumuz. Buradaki butonumuz ileri sayma butonumuz. Buradaki butonumuz da bak yazmışım gerçi. Yukarı butonumuz, yani ileri doğru yukarıya doğru git butonumuz. Buradaki butonumuz da aşağı butonumuz. E, dirençler yine geçen haftada gösterdiğim gibi e, ya bir kilo ohmluk. Sadece farklı olan buradaki ileri ve aşağı, yani yukarı ve aşağı dirençlerim on kilo ohmluk direnci sahip. Diğer zaten e, kullandığım bileşenlerin hepsi burada mevcut. İsterseniz öncelikle e, kodu anlatmadan nasıl çalıştığını ben size göstereyim. Şöyle simülasyonu başlatalım. Şimdi e, bir saniye. Simülasyon başladı. Simülasyon başladığı zaman buradan e, bir saniye, burada bir problem var galiba. Bir başlat butonuna basalım. Bir sıkıntı var galiba. Tekrardan geldik. E, devremde bir problem vardı da bu e, Tinkercad arada bu problemi yaratabiliyor. O yüzden e, kaydı durdurup onu hemen bir kontrol ettim. Şimdi devremizin nasıl çalıştığını görelim. Simülasyonu başlat diyorum. Simülasyonu başlattım. Şimdi başlat butonuna bastığım zaman potansiyometreyi sağa doğru kaydırdığımda bunun hızıyla beraber ileri butonuna bastığım anda bunun ileri doğru hızlı bir şekilde saydığını göreceksiniz. Bu potansiyometre bizim gördüğünüz gibi hızlı saydığını göreceksiniz. Potansiyometreyi yavaşlattığımda sağdaki potansiyometre bu benim hızımı gösteriyor gördüğünüz gibi. Daha yavaş artmasını sağlay- sağlayacaksak biraz daha sola kaydırıyoruz. Bu şekilde yaptığımızda saniyenin e, onda yirmide biri e, miktarında bu artacak. Bunu hızlandırdığımızda gördüğünüz üzere arttığını göreceksiniz. Buradaki potansiyon, soldaki potansiyometremizde yönünü belirtiyor demiştik. Sağ tarafa çektiğim zaman ileri doğru hareket ediyor gördüğünüz gibi. Sola doğru çektiğimde bunun geriye doğru saydığını göreceksiniz. Şimdi tekrar durduralım. Bu butonumuz bizim neydi? İleri, yani yukarı butonumuz, bu butonumuz da geri. Hemen onu da göstereyim ben tekrar. Başlatıp geri doğru saydırmak istiyorsak bir saniye. elli üç elli dörtte yukarıya durdurup geriye doğru saydırmamızı istiyorsanız da diğer butonu bastığımızda da geriye doğru saydığını göreceksiniz. Yani devremiz aslında düzgün bir şekilde çalışıyor. Ben şimdi size kod tarafını hemen hızlıca anlatayım.
Şimdi öncelikle integer tipinde e, O, B ve press sıfır diye tanımlamamız gerekiyor. Yani onlar transistörler, e, bastığımız butonlar ve durdurma butonunun basılma sayısını tanıtıyoruz burada. E, burada bir i değişkene sahibiz. Bu bizim e, potansiyometrenin hızını ayarlayacağımız değişken olacak. O yüzden de saniyeyi böleceğimiz için float tipinde tanımlamamız gerekiyor. Numaraların, yani yaptığımız map'in demek, bahsettiğim map'in, map'in e, işlemini burada yapıyoruz. Yani bizim e, ekranımızda tanımlayacağımız e, hangi numaraların, yani buradaki bahsettiğim sewing segment, şöyle kaydırayım. Buradaki e, bu bacakların hangilerini, yani e, numaralar göstereceğiz ya, hangilerinin nasıl yanması gerektiğini, artarken hangi sırayla yanması gerektiğini ayarlamak için bu mapping'i yapıyoruz. E, bitmap'leri byte'a çevirmek için de B ifadesiyle yazıldı. Şimdi integer tipinde yukarı bir, yukarı butonunu tanımlıyoruz. Buradaki yukarı butonu, aşağı butonunu tanımlıyoruz. E, durum yani status sıfır durum, hangi butona basıldığımızın kontrolü. Stop yani başlat, start stop e, butonumuzun tanımlamasını yapıyoruz. Şimdi void setup içerisinde bizim bunları tanımlamamız gerekiyor. sıfır yedi pinler arasını yakmak için komple hepsini bir e, yakmamız gerekiyor. Başlattığımda biz şey yapmıştı ya, hani hepsi yanmıştı ya, yani sıfır yanıyor ya burada başlattığımda. Bunu yakmak için burada e, bunu output etmemiz gerekiyor. Tekrardan pin mode sekiz, yani buradaki sekiz, dokuz, on, on bir, on iki pin modunu e, output, e, diğer şuradaki on, on bir, on iki e, pin girişlerinde input e, haline getiriyoruz. altıncı ve D P alanlarında low akımını iletmek için de burada altıncı ve D P alanını e, söndürmemiz gerekiyor. Yani buradaki D P dediği şuradaki D P'lerimiz. Bunların ikisini içeriden bağlamıştım. Şu noktaların yanmasını istemiyoruz ve orta bacakların sıfır gösteriyordu yani. Orta bacakların yanmasını istemediğimiz için bunlara low akımını gönderiyoruz ki yanmasınlar diye. Çünkü bizim onlarla bir işimiz yok. Sayarken sadece ihtiyacımız olacak. Onu mapinlemesini de yapmıştık zaten. Şimdi döngü içerisine geldiğimizde, şimdi dijital read tarafımız bizim bu üst taraftaki bu dijital read taraf. Yani buradan bir değer okunacaksa dijital read diye tanımlıyoruz. Burada e, analog read tarafında sadece potansiyometre için kullandık. Onu göstereceğim şimdi. Şimdi yukarı butonuna basıldı. Yani pin girişi on diyor. Biz burada yukarı butonunu, yani bu butonu gelip buradaki on pinin girişli, girişli yerine, yerine bağladık ve e, bunu tanımlıyoruz burada. Okunduğu zaman e, aşağı, yani diğer aşağı butonu da on bir girişli pinimize bağlı. Oraya okunduğu zaman e, başlat durdur butonu da, yani bu sol taraftaki bu butonumuzda on ikinci butona, şey pin girişine bağlı olduğu için bunları tanımladık digital read ile. Şimdi potansiyometrenin yönü, yani şu soldaki potansiyometre bizim e, sayacımızın yukarı mı yoksa aşağı mı olan yönünü tanımlıyordu. Analog read diye analog kısmına bağlamıştık. Sıfır tarafına gördüğünüz gibi analog sıfır tarafını e, yön belirlemek için kullanacağımız potansiyometre bağlı. E, sağ taraftaki potansiyometre de bizim hızımızdı. Yani bunu da float tipinde tanımladık. Yukarıdaki bahsettiğim kodda bahsetmiştim. Yani gösterdiğim kodda. E, analog read bir, yani analog read kısmı, şu A bir kısmını bağladığımız e, gösteriyoruz ve sıfır on üç arası, yani saniyenin sıfır on üç arasındaki hızla sahip olacağı için de sekiz bine bölüyoruz. Bir float değerinin atanması diye oraya bir not geçmişiz. If şimdi başlat butonu e, yandığında, yani durdurma butonu basıldıysa durum sıfır. Yani sıfır durumunu ele alıp e, kodumuzda devam edeceğiz. Şimdi eğer e, stop başlat butonuna basıldıysa press, yani e, buton iki eşittir sıfır, durum sıfıra gönderiyoruz ve else ikinci kez basıldıysa potansiyometre veya butona göre devam, yani potansiyometreye göre start stop butonu devam ediyordu. Burada kodlamamızı gördüğünüz gibi e, if, yani yukarı high pozisyonuna getiriyor veya potansiyometrenin yönü bin yirmi dört, yani şunların ölçümünü yaparken bin yirmi dört beş yüz on iki arası diye ölçümleme yapıyoruz. E, potansiyometrenin yönü bin yirmi dört ile potans-, şey beş yüz on ikinin arasındaysa durum biri yapıyoruz. Değilse e, yani aşağı e, butonuna m, basıldıysa veya potansiyometrenin yönü beş yüz on ikiden küçük veya sıfırdan büyükse, yani ikisi aynı anlamı, yani beraber e, biz bunları e, kodlama yaparken beraber işlemini yaptırmak, durumunu sorgulamamız gerekiyor. Durum ikiye gönder veya e, press, yani butona basılma sayısını artırmak için de press artı diye e, değişkenimizi artırıp durumu sıfıra gönderiyoruz. Yukarı butonuna basılma kontrolü, yani e, status bir anlatıyoruz. E, yukarı butonun yandığı zaman potansiyometrenin yönü, yani yukarı butonu yandı veya potansiyonun yönü bin yirmi dörtten küçük ve e, beş yüz on ikiden büyük. Durum sıfır değil, gönder status bire. If status bir yandığı zaman ne yapılmasını istiyor? Yani biz bunları e, sorgulattırıp e, status bir, iki ve sıfıra gönderdik ya. Status bir anlatıyoruz. Şimdi status bir yandığı zaman, yani status e, yani durum bire eşitlediğimiz zaman i sayacımızı doksan dokuzdan küçükse eğer i eşittir i artı potansiyonun hızı. Potansiyonun hızını da şurada i'yi tanımlamıştık en üst tarafta gördüğünüz üzere. Burada e, float tipinde tanımladık. Çünkü hıza göre ayarlayacağız biz. Neredeydik? Burada.
Potansiyelin hızını ekliyoruz. Yani potansiyometre sonda ise her sıfır virgül on üçe göre artıyor hızı. doksan dokuza geldiğinde de i'yi tekrardan bire atıyoruz. Aşağı butonuna basılma kontrolü aşağı yandığı zaman veya potansiyometrenin yönü beş yüz on iki ve sıfırdan büyükse durum sıfırdan farklıdır ve durum ikiye gönderiyoruz. Durum ikinin sorgulaması da eğer i yani sabitimiz sıfırdan büyükse, yani şey bu bizim şey hızlanma yavaşlanma kontrolü yapıyorduk ya, onu da bu sefer i'den çıkartıp bu sefer geriye doğru yavaş ve hızlı şekilde artmasını sağlıyor. Şimdi e, gelelim ekranımızın, şuradaki ekranımızın e, hangi durumda sol, hangi durumda, yani bunların çalışma prensibini kodda nasıl yaptıysak onu anlatacağım. Şimdi O diye bir değişken tanımlamıştık en yukarıda integer tipinde. O'yu yani onlara basamağı değerini ona bölünmesi sonucunda, yani şunu ona bölmesi sonucunda buradaki değerimizi ekrana basıyoruz. B'de e, onla çarpıp e, sayacımızdan çıkarttığımızda da bu da birler basamağındaki değerin sonuçlan, sonuçlanmasını gösteriyor. Buradaki e, diğer bilgilendirmeyi arkadaşımla beraber yazmıştık. Ona gerek yok. Yani bu bir matematiksel işlem. Yani sonuçta sıfır doksan dokuz arası bir sayma işlemini yapacaksınız ve ona göre yönlendirme yapmanız gerekiyor. Önce onlar basamağının display'ine o değere basar. Onu, onu anlatayım şimdi. Şimdi bizim bunların ortak kısımları, ortak dedim mi buranın adı? Bir saniye. Evet, ortak kısımları biz bunun ortağını getirdik. Buradaki transistöre bağladık. Soldakini üstteki transistöre, sağdaki L E D'i aşağıdaki transistöre bağladık. Bunların da çıkışını nereye götürmüşüz? sekiz ve dokuz pin girişli, e, yani numaralı şey pin girişlerine göndermişiz. Şimdi önce onlar basamağının basıldığı zaman ne yapıyoruz? Onlar basamağı neydi bizim? Sol taraftakiydi. Hemen gelip kontrol ediyoruz. Ortak girişini biz bunun soldakine bağladık. O zaman ne yapmamız gerekiyor? Ee, dokuz numaralı pili low yapmamız gerekiyor. Yani şuradakini low, buradakini high yapacağız ki biz onlar basamağını ilk önce görelim. Bunu sayılar halinde mapping'deki sıfır yedideki pinleri, e, yaptırdığımız sayıları ekrana basıyoruz ve delay, delay koyuyoruz. yirmi M S'lik bir gecikme var burada. İnsan gözü göremiyor. O yüzden siz sayıyormuş gibi göreceksiniz. Birler basamağının ekrana yazılması da e, tam tersi olacak. Yani dokuz low sekiz high'dı. sekiz çünkü bizim onlar basamağındaki kullandığımız ekranın e, çıktısıydı. E, dokuz da birler basamağındaki ekranımızın çıktısı. O yüzden de sekizi low yapıp bu sefer dokuzu yakacağız. Neden? Çünkü birler basamağını da hemen e, onlar basamağının peşinden yakmak istiyoruz. Arada yirmi M S'lik bir gecikme var, onu göremiyoruz dediğim gibi. Onun da ekrana basmasını yapıp işlevimiz, yani bunu bu, bu kodlamayı üst tarafta anlatsam daha iyiydi ama aşağıda bunu anlatması daha kolay. Çünkü e, ilk baştaki şu diğer işlemleri yapmam yap, nasıl yapıldığını kodda da, kodda göstermem gerekiyordu. Daha sonrasında da Buradaki iki ekranın e, nasıl çalışması, çalıştığının prensibini e, en aşağıda anlattım. Çünkü e, yani bu iki tanesi bu Tinkercad'de tek bir şekilde tek bir devre halinde bulunmadığı için ayrı ayrı yapmam gerekiyordu transistörler yardımcılığıyla. Bunları da ayrı ayrı yirmi M S'lik bir gecikmeyle e, atıyorum dokuzdan sıfır dokuzdan sonra arttığını insan gözünün göremeyeceği şekilde e, M S'ler halinde ekrana basmasını gösterdik burada. O yüzden transistörler kullandık. E, sıfır yedi dediğim gibi mappingleme, yani rakamlarımızın hangi led, şuradaki bacaklardan hangilerinin yanacağına göre sistemlenmesi. sekiz ve dokuz pin girişli e, yerler, soldaki sağdakinin hangi sırayla yanacağı. on, on bir, on iki girişlilerde bizim butonlarımız, buradakiler de groundlarımız. Buradaki A sıfır ve A birlerde buradaki potansiyometrenin e, yön ve e, hız kontrolünü yapmak için kullandık. Arduino'muzdaki girişleri de bahsettim. E, beni dinlediğiniz için veya izlediğiniz için teşekkürler. Haftaya diğer ödevde görüşmek üzere diyelim. E, iyi akşamlar dileyelim.